Herkese selam dostlar. Ben Kinasya Naoki. Beni biliyorsunuz zaten. Takma adım da Will Smith. Bu bölüm sadece Union Cave'e gideceğiz. Ve bir iki de sohbet. Dersler iyi gidiyor mu? Umarım iyi gidiyordur. Ve şu an okuldaki sistem nasıl? Hiçbir fikrim yok ama umarım iyi geçiyordur. Geodude çıkıyor. Bu videoyu sadece Union Cave ile bitirmeyi düşünüyorum. Sen ne diyorsun dayı? Va, ne bu sürpriz? Buradaki tecrübem tamamıyla burada. Biraz saçma bir cümle oldu biliyorum. İngilizcem çok kötü. Aha. Dayı, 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 dayı. O sakalları kes, İsit sakalı gibi. Onix. İlk yapsam smoke screen. Ne olur ne olmaz. Rock throw yapabiliyor o yüzden. Ember. Bindi yaptı. İlla yapacak. Tamam. Bir Ember daha. Bunu yenebilecek maalesef iyi bir saldırım yok. Bunu birazcık daha kör edeyim de bindi yapamasın. Burn etmek galiba fiziksel atağın gücünü zayıflatıyordu. Arkadaşlar şu an yorgunum da fazla enerjim yok. Ama geçenlerde bir haber duydum. Feigo YouTube'a tekrar başlamayı düşünüyormuş. Ama kalıcı mı geçici mi bilmiyorum.
Ama onun dışında yani Pokemon camiasına ben de destek kılmaya çalışıyorum. Ve Giorno 14 level oldu. Atak 21, defans 22, özel atak 24, özel defans 21, hız 27. Güzel. Sen beni yendin büyük zaman diyor. Ve Giorno evrim geçiriyor. Güzel. Tebrikler. Senin Giorno bir Quilava oldu. Aslında Quilava da güzel, iyi de ama ben Thunder Punch'ı öğretsem daha güzel olabilirdi. Buralarda Slowpoke kuyruğu satın aldım ben. Ama sonra üzüldüm ki zavallı Pokemon'a. Tamam da Slowpoke kuyrukları tekrar uzuyor. Kesilmesinde sıkıntı yok ki. Tabii kan çıkıyorsa üzücüdür tabii ki. Sandshrew. Güzel Pokemon. Ve arkadaşlar şaka yapmıyorum. Bu video gerçekten gece geliyor. Saat 0:43. Statlarına bakalım. Atak 24, defans 26, özel atak 30, özel defans 26 ve hız 31. Bence gayet iyi. Senin kafandaki Azalea. O zaman benim bulduğum Pokemon da sana iyidir. Katılıyor musun Savaş'a? Tabii ki. Arkadaşlar eğer gene cızırtı geliyorsa söyleyin. Geodude. Geodude güzel. Aslında bunu alsaydım Osman ismini koyardım muhtemel. Atakla defansı iyi ama special'ı iyi olduğunu sanmıyorum. Ve bunlara eğer TF yaparsanız kısmen Hearthstone alabiliyorsunuz.
Bir Geodude daha. Ha bu arada doğru. Ben Mukisa'ya video dışı Mud Slap öğretmiştim. Yani süper efektif vuracak bir saldırım var. Al sana ikinci nesil saldırı. Ya çok az vurdu ya. Al sana. Gerçi 20 power ne bekliyorum ki? Tackle. Iskalamıyor da. Puf. Tekrar tackle. Yavaş da olsa yendim. Mukisa 13 level. Atak 13, defans 14, özel atak 15, özel defans 20 ve hız da 20. Acaba Hypnosis'i ne zaman öğrenecek? Hipnosis. Bu sefer de Zorno'yu kullansa. 8 level. Defense Curl'ü vardır ama Rock Throw yoktur umarım. Yani bu seviyede. Aslında bu Geodude'un şöyle bir saçmalığı var. Birinci nesilde iki tane dayanıklılığı arttıran skill biliyor. Biri Defense Curl, biri de Harden. Bu ikinci nesilde de aynı. Ama üçüncü nesilde saldırı havuzunda Defense Curl'ü hayır. Harden'ı çıkardılar diye biliyor. Ve sonra 15 level. Tümüyle doğru. Burada tamam, her neyse. Zamanımı alıyor. Bu elemanın Koffing'i vardı diye biliyor. Zubat'ın Süper Sonic'i kafasını karıştırıyor benim Pokemon'un. Ben ciddiyim. Ama bu yükseklerde. Gel ateşli mülahim. Rıza Baba'ya da benziyorsun ha. Koffing. Mud Slap.
Tackle işe yaramadı. Tekrardan Mud Slap. Şimdi Peck. Ne çıkartıyor? Bir tane daha da Koffing. Bu zehir Pokemon'larının genelde zehri hep isabet atıyor. Yani genelde zehir saldırıların zehirleme oranları çok yüksek. Bu yüzden yani zehir aslında karşıdaki rakibe taktik olarak kullanılır. Tabii onun da zehir türü yoksa. Beni yakarak çıkardın. Tamam. Önce kilonu at abi. Önce kilonu at. Beni de yersin herhalde. Naoki Great Ball buldu. Mükemmel. Belki Sudowoodo'yu yakalayıp da kullanırım. X atak da buldum. Karşıma Zubat çıktı. Geri çek. Güzel. Ve Pokemanyak. Benim ve aldığımı aradım. Ve bu Pokemon. Ama sen de bakıyorsun ki aynı bizim gibi Pokemon'larımız var. Böylece sen de benim koleksiyon rakibimsin. Evet, Gardas'ımı buldum. Senpai'mi buldum. İlk nesilde Pokemanyak havalıydı. Bunda da pelerin takmış. Ula ben bu Pokemanyakları seviyorum ha. Dördüncü nesil hariç çoğu kaliteli bence. Dördüncü nesilde galiba dinozor elbisesi giyiyordu. Ha, dinozor elbisesi dedim. Dinozor kostümü. Tackle. Dur, ben niye atağını düşürmüyorum ki? Aslında Slowpoke yavaş ama dayanıklı var bir Pokemon. Kendisini kısmen seviyorum. Ve sevimli bir suratı var bence.
Ama şöyle bir şey var. Hayvan desem hayvan değil. İnsan desem insan da değil. Tam olarak ne bilmiyorum. Ama hoşuma gidiyor. Genelde herkes Kanto Pokemon'larını beğeniyor da ama başka Pokemon'ları da beğenmek iyi bir fikir. Çünkü yani tek bir nesle bağlı kalırsanız Genivore oluyorsunuz. Ve bu arada video dışı bir de gizli item de buldum. Süper Pot. Balıkçıların olduğu yerdeydi. Ne diyorsun? Friday Perşembe miydi neydi? Her nokta nokta gün sen buraya gelirsen bir Pokemon çıkıyor. Derin mağarada bir yerlerde. Doğru olabilir. Geodude. TM39 Swift olsa gerek. Uuu, Onix. Steelix olunca çok havalı oluyor. Ve fena defansif. Ama şöyle bir şey var. Bence Aggron daha kaliteli. Ve daha robotumsu bir Pokemon. Yani kısmen Destroyer. Yıkıcı, yıkıcı demek istiyorum. Arkadaşlar size soruyorum. En beğendiğiniz çelik Pokemon hangisi? Buna evrimler de dahil. Ha galiba Cuma oluyor bugün. Birlik mağarası. Son bir eleman var. Buradaki aydınlanma mağarayı korkunç yapıyor. Ama sen de güçlüsün gibi, Pokemon'ların da iyi gibi ve Pokemon'ların korkunç değil.
Bir tane daha da ateş ustası. Duyduğum kadarıyla Güneydoğu Asya'da ateş gösterisi yapan adamlar var. Onlardan ilham alınmış sanırsam. Güneydoğu Asya'da diyebiliyorum. Yani benim o çok beğendiğim Çin'in hemen altında. Zaten Johto bir bakıma galiba Japonya ve Uzak Doğu ülkelerinden örnek alınarak yapıldı diyebiliyorum. Çünkü Johto'da genelde Uzak Doğu kültürü var. Hani zeki halklar var ya. Gerçi biz Türkler de zekiyiz ama zamanla zamanla bu topraklarda iklim şartlarından dolayı görünüşümüz değişmiş. Yoksa ben biliyorum. Bu benim Pokemon ateş ve aydınlatıyor. Özellikle bu mağaralara. Ne var? Poison Cureberry. Üstlerinde ne vardı tam olarak emin olam. Poison Cureberry ve Bitterberry. Ben yakından geldim bu tünelden. Ama benim stilim hala enerjiyle dolu. Bir tane daha da dayı. Geodude. Maalesef Mud Slap'im kalmadı. O yüzden buna Special saldıracağım. Tackle. İlk Smoke Screen. Böylece accuracy'si düşebiliyor. Ama bunda Rock Throw, işte bundan korkuyordum ya. Dayan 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 dayan. Bir tane daha. Dayı lütfen vaktimi alma. Çok uykum var ya. Uykusuzluktan ölüyorum.
Tackle. İşe yaramadı. Tabii ki Akrostis'i 3 kez düşünce bir şey yapamayabiliyor. Bir de bir Pokemon daha da var ya. Aman Allah'ım. Aman Tankrim. Aman Bülent. Machop. Bülent Ersoy. Valla sana şükürler olsun. Tabii ki pek yapsam. Hayır ya. Bu nasıl vurmak derken aslında mantıken vurması normal. Çünkü low kick galiba ağırlığına göre vuruyordu. Bir pek daha. Keşke Orhan Veli verseydim. Uhuhuhu. Al sana. Nedense ben bu Pokemon'un ikinci evrimini birazcık Ricardo'ya benzetiyorum. Ve muhteşem alırsam ismini Ricardo koyacağım. Ve Ricardo da Giga Chat'tir. Onu söyleyeyim. Ama sana söyleyeyim. Dünyada gerçek chatler korkuya inanmaz. Yani bir chat olmak için, nasıl desem, chat olmak için duvara kafa atman lazım. Burası güvenli değil. Git isne. Ben burayı güvenlik olarak koruyorum. Buradan iyi ayrıl. Yoksa seni Samaroğlanı yaparım. Evet arkadaşlar. Ya olmadı. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.